Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Counter Strıke bir nokta altı Deathrun oynayacağım. Gördüğünüz gibi uzun süredir bir video gelmiyor. Sınavlar falan. Ondan fazla da konuşmaya gerek yok. Şarkı falan koyacağım. Bayağıdır video gelmiyor yani. Oğlum düşmeyeyim de var ya. Ha, tamam. Ananı ardına. Düşmeyeyim dedim lan bir de. Altı falan kapadım da. Böyle iyi F P S oluyor. Güzel oluyor yani. Kasmıyor fazla. Bu adamda göze bak. Çarpma. Lan çarpmasaydım var ya iyiydi. Ama bir şey olmaz. Adam niye burada durmuş lan böyle? Zıplasana oğlum. Lan adam gitti lan bile. Yok lan. Şöyle bir hareket yapmayacağım. Direkt geçeceğim ya. İnşallah adam yoktur. İşbirliği de yapmazlar inşallah. Lan adam geliyor, Allah belanı versin. Dur lan şu X'i açayım. Ha tamamdır. Lan adam geldiyse var ya. Öldürdük biz miyiz lan? Hayır. Adam da gelirse var ya. Onu da öldürürüm diyecektim. Şunu kapatayım bir dakika arkadaşlar. Kasmasın. Aynen. Bayağıdır oynamıyorum yani. Unutmuşum ban yapmayı da. Unutmadım mı ya? Unutmamışım aynen. Ama burayı hep çarparım oraya yani. Ananı avradını.
Ne oldu lan orada? Oğlum F P S birinciyiz ama üç kere. Dur lan ölmemeye çalışayım. Bana düşmeyelim. Hadi be. Güzel, tamam. Şuradan ölme. Tamamdır. Güzel. Nice. Açılsana lan hadi. <clears throat> Adam yoktur. Yine burada hareket yapmayacağım. Adam gidiyor lan oha. Dur şuna yetişeyim bari. Kim lan o adam? Galiba Bordo Bereli. Yok. Olabilir Bordo Bereli. Oğlum gitme. Adam silah aldı, bir dakika yetişebilirim o salağa. Tamam. Şu şeyi de açayım aynen. Yoksa adamları vuramıyorum. Eyvallah, sağ olasın kardeş. Hadi görüşürüz. Haydi bay bay. Öldür lan. Oh be. Kim, dayı mı? Gel bakayım, sen de buradasın. Hayır be. Ulan hadi be. Mert Gan. Oğlum. Ne ganı lan? Ananı. Dur lan düz git ya. Çarptık artık, hızlanamayız. Ölürsem ağzını burnunu kırarım. Tamamdır, güzel yaptık. Ulan kalbim sıkıştı. Düşseydim var ya oradan. Hemen gidelim yine. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın yeni gelenler için. Lan ne oldu lan orada? O neydi öyle? Dur şuraya düşmeyek. Lag mı var ne varsa. Şurada bir açak ya. Bizden fazla gelen yok zaten de. Çok az kişiyiz zaten. iki üç adam bizi geçiyor. Kurucu mudur nedir? Dur lan. Buralar adam geliyor, koş koş koş. Ne oldu lan öyle? Şunları yapak da adam da bize çarpmasın. Zaten gelmiyor kimse. Biraz daha hızlı gidelim.
Ulan adam gelmiyor değil mi? Şunun bıçakla kafasını. Yine biz olmadık. <clears throat> Ulan boğazıma bir şey takıldı. Geçmiyor, konuşamıyorum da. Adam yapamaz zaten şu an. Buraya geçemezsen bitti. Allah belanı. Niye Allah belanı? Şuradan geç. Tamamdır. Adam zaten yapamaz şu an hiçbirini. Çünkü kapalı. Şuradan. Lan duvara çarptım lan. Bunu yapmak istemiyorum. Şu an F P S çok düşük. Çünkü kapamamışım. Tamamdır. altmış F P S'ye geldik hemen. Bunu da renderleyeceğim de atacağım da müzik koyacağım da o. Onun için beğenmeyi unutmayın. Hadi lan hızlı lan. Niye burada F P S düşüyor lan? Şu an ellide ama. Dur lan pompalayacağım öldürsem kimse geliyor mu? Şöyle bir açayım. Lan burada kimse olmasın ya. Tamamdır. Şunları bir kapatayım hadi. Kapata kapata gideyim ama. Şöyle. Dur lan adama da önüm yapalım. Bunları da kapı yok. Adam geliyor, koş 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 kapama. Sus lan. Lan sus hadi. Delirtme adamı. Mal mal sıkıyor. üçe üç gidiyoruz. Lan lan şunu da öldür. Allah belanı versin. Onu da öldürdüm lan. Oh, beşe üç gidiyorum. Bayağı iyi gidiyorum arkadaşlar. Dur şunu kapatayım da. Aynen öyle. Ne oluyor lan öyle? Bir dakika lan, ne oluyor? Aynen oğlum. Serverda bir sorun mu var yoksa bende mi bir sorun var? O adam bana yapıyor. Ee, ben niye yapamıyorum şu an? Yapamıyorum ya, şuna bak. beşte beş gidiyor ama. Düz mü gideyim illa Allah? Oğlum ne oluyor lan?
İnternette bir sorun var gibi sanki. Evet arkadaşlar, geliyorum ben kapatıp hemen. Evet arkadaşlar, geldim sonunda. Kusura bakmayın, sorun düzeltildi. Takılma olabilir az bir şey. Düştüm lan. Hadi be. Tamamdır. Güzel gidiyorum. Oha lan. E açık mı acaba? <clears throat> Nasıl oldu orada hemen? Klavyede de sorun var burada. Şöyle takılıyor mu? Ne oluyor ya? Ne oldu lan orada? Az takılmalar var ya şurada fazla. Oğlum düşüyordum son anda var ya. Tamam. Şuradan da şuraya. Çık lan! Ulan hep burada yanıyorum ya. Var ya. Oğlum düşeceğim. Şöyle yapacağım ben. Şöyle son gideyim de. Oğlum. Ulan arkadaşlar hep R'ye basıyormuşum. <laughs> Ulan var ya, ben diyorum niye düşüyordum ya. Sonda videoyu bok ettik var ya. Ben diyorum niye hep düşüyormuşum. Lan. Ser E'ye bastım ama. Oğlum ne, ne oluyor lan? Bir kere düştüm ardı ardına geliyor neyse. Hep öyle oluyor. Herkes de olabilir yani. Belki sizde de olabilir. Olmayabilir. Tamam. Şuradan. Ulan basma sakın, düşme. Hadi. Oha be, şansa bak. Valla ballı mıyım artık? Hadi be, geçersen var ya. Bir kere geçecek yani. Ama öbür... Evet arkadaşlar, kapatayım o zaman. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.